Ve Bahattin Şimşek ilk düdüğü çalıyor mücadeleye. İstanbulspor başladı, iyi seyirler. Sambissa. İstanbulspor 5 oyuncuyla geldi. Endao'ya şimdi. Endao top aldı. Yayın üzerinde Endao direkten döndü. 27. dakika Endao direkten döndü. Ali Yaşar. Ali yaptı ortayı. Sambista ve gol! Sambista! 28. dakika İstanbulspor golü buluyor. Sambista! Az önce direkten döndü. Sambista'nın golü. Ali Sami Yen'de Galatasaray 0, İstanbulspor 1. 28. dakika. Sambista. Ali Yaşar. Endao. Mertens girdi araya. Mertens pasını verdi. Zaha bıraktı. Kerem Aktürkoğlu. Kerem pasını verdi Tete. Tete ceza sahasında. Tete'nin vuruşu Alpar'da. Zaha bana neden vermedin diye isyan ediyor. Kerem işaretini verdi hakem. Kerem geliyor. Kerem yapıyor orta içeriye. Savunma Torreira. Vurmak istedi, dengesini kaybetti. Topu da kaybetti, bir kontratak. Endao top aldı. Tek başına gidiyor Endao. Rakip yer alana girdi Endao. Muslera. Kaleye doğru gidiyor Endao. Süratli Endao. İçeriye girdi Endao. Karşı karşıya Endao vuruyor. Muslera ikinci hamle. Top dışarıda mı? Çizgi üzerinde bir rövaşata. Top ağlarda gol. Top ağlarda gol. Ali Sami Yen'de 32. dakika. Farkı ikiye çıkarıyor İstanbulspor. Pozisyona bakılıyor. VAR'dan gelen ikaz. Bahattin Şimşek izledi pozisyonu ve penaltı noktasını gösteriyor. Elle oynamayı belirledi. Filelere giden top gol değeri kazanmıyor. Galatasaray penaltı kullanacak. İşaret geldi. Kerem geliyor. Kerem geliyor. Kerem vuruyor ve gol! Kerem Aktürkoğlu. Ali Sami Yen'de Galatasaray 1, İstanbulspor 1. Kerem'in golü. Galatasaray eşitliği yakalıyor. Kerem pasını vermek istedi. Okan'dan döndü. İstanbulspor kontratağa başladı. Emirhan hareketli. Emirkan. Emirkan içeriye doğru indi, hareketlendi Muslera. Fernando Muslera.
Muammer. Muammer'den çalım. Sambis yanında. Muammer bir çalım da attı. Muammer içeride bekledi. Şimdi ortası. Nelson. Ali Yaşar. Torreira. Bir rövaşata yandan dışarıya. Emirkan estetik açıdan güzel bir hareket. Sanchez. Elle oynama, serbest vuruş. Mertens geliyor. Mertens yapıyor ortaya içe. Ceza sahasında gol pozisyonu ve gol! Icardi! 67. dakika. Golcü kale sahası içinde golü adeta bekliyor. Mauro Emanuel Icardi. Pozisyona bakılıyor. İşte ceza sahasında yaşananlar. VAR'da izliyor Bahattin Şimşek. Ve filelere giden top gol değeri kazanmıyor. Pozisyon offside. Pozisyon offside. Şimdi Kerem. Kerem'in ortası. Savunmaya çarptı. Ceza sahası içinde. Torreira vuruyor dışarıya. Barış'tan Zaha'ya. Zaha kurtardı. Zaha yerde. İşte ceza sahasına girerken yerde kalıyor. İşaret geldi. Kerem geliyor. Kerem vuruyor ve gol! Gol Kerem! Kerem Aktürkoğlu! 79. dakika. Galatasaray'ın büyücüsü yine sahnede. Kerem Aktürkoğlu. İki oyuncunun presi var. Barış yerde kaldı. Sarı kartıyla geldi. Maçın hakemi. Pozisyonu izlemeye gidiyor şimdi maçın hakemi. VAR'dan ikaz geldi. İşte pozisyon bu. Bir kere izledi. Kırmızı kart geliyor. Arka cebine götürdü ve kırmızı kartını gösterdi Mendy'ye. Kaan Ayhan. Sağ kanada. Halil topu aldı şimdi. Halil ceza sahasına girdi. Halil kaleye baktı. Halil vuruyor. Kerem'e çarptı. Icardi orada, Icardi. Yerde kaldı, penaltı. Icardi yerde, penaltı. 90 artı 1. dakika. Icardi yerde. Penaltı.
Icardi geliyor. Icardi vuruyor ve gol! Mauro Emanuel Icardi Rivero. Ali Sami Yen'de çalan şarkının adı aynı. Ndombele topu aldığında Bahattin Şimşek maç bitti diyor, 3 puan Galatasaray'ın.